Herkese merhabalar. Grafik problemleri görev soruları 25 birinci soruyla çözümlerimize başlıyoruz. Verilen grafiğe bakalım. Dairesel grafikte A, B ve C okullarındaki öğrenci sayılarının dağılımını göstermişler. C okulundaki öğrenci sayısı diyor 600 olduğuna göre A okulundaki öğrenci sayısı kaçtır? Öncelikle acaba C okulunun merkez açısı kaç derece? Burayı bulalım. 120, 160, 280. Çıkardık 360'tan, demek ki burası 80 derece olacaktır. Şimdi orantıya geçiyoruz. C okulu 600 kişi, 80 derece 600 öğrenciyi ifade ediyorsa 120 derece A okulu acaba kaç kişi ifade eder? Doğru orantı çapraz çarpım biçiminde gösterilir. O zaman 80 çarpı x'in sonucu 120 çarpı 600'e eşit olmalıdır. Hemen sadeleştirmeye geçelim. 40'a böldüm burası 2, 40'a böldüm burası 3 oldu. Yani 2x'in değeri 3 çarpı 6 18 1800. X'in değeri de 900 olacaktır. Soru 1'in cevabı D şıkkına verilmiştir. Gelelim 2 numaralı sorumuza. Arkadaşlar dairesel grafik var, sütun grafiği var. Bir üniversitede bulunan A, B, C ve D amfilerinin alabileceği öğrenci sayıları hem dairesel grafikte hem de sütun grafiğinde gösterilmiştir. Buna göre X ve Y toplamı soruluyor. Nereden başlayacağız? D'den başlayacağız. Çünkü D'nin merkez açısı 60 derece. D'deki öğrenci sayısı da bakınız 90 derece, 90 kişiyi ifade ediyor. O halde 60 derece 90 kişiyi temsil ediyorsa buradan bilinmeyen bir A açısı var. Burayı bulmaya çalışalım. 90, 90, 180, B ve C 180. D 60, 240. O zaman A 120 derece yaptı. A'daki birey sayısını bulabiliriz. 60 derece 90 kişiydi. 120 derece demek ki 180 kişi yapacak. Hemen A'ya geliyoruz. Yani Y değerimiz 180 kişidir diyoruz. Peki şimdi nereye gelelim arkadaşlar? Şimdi de X'i bulmaya çalışalım bakalım. Yani B ve C 90'ar derece. Şuradan devam etmek gerekirse 60 derece 90 kişi. 60'ı arkadaşlar 3'e bölersem 20 derece. 90'ı 3'e bölersem 30 kişi. Şimdi peki 2'ye bölelim 10 derece, 2'ye bölelim 15 kişi.
90 derece B ve C 9 katı, 9 katı ne yaptı? 135 kişi yaptı. Demek ki x'in değeri de buradan 135 olmak durumunda. X ve Y değerler toplamı yani 180 ile 135'i toplamam isteniyor. Topladığımız zaman 5, 8, 3, 11, 315 cevap D şıkkında verilmiştir. Gelelim bakalım 3 numaraya. Aşağıdaki sütun grafiğinde 20 kişilik bir sınıfta matematik sınavından alınan notların dağılımı gösterilmiş. Öğrenci sayısı ve notlar. Biz matematik sınav ortalamasını istiyoruz. Evet, ortalamayı bulmak için notlar toplamını benim <clears throat> kişi sayısına bölmem lazım. Peki bir bakalım şuraya. Ne demek istiyor? Grafik, not ve öğrenci sayısı. Tabloya baktığım zaman notu 1 olan 2 öğrenci var. Notu 2 olan 4 öğrenci var. Notu 3 olan 6 öğrenci var. Notu 4 olan 5 öğrenci var. Notu 5 olan 3 tane öğrenci var. Notları toplayalım. Evet, 1, 2 öğrenci 1 almış 2. 4 öğrenci 2 almış 8. 6 öğrenci 3 almış 18. 5 öğrenci 4 almış 20. 3 öğrenci 5 almış 15. Bölü öğrenci sayısını şuradan toplayıp bulabiliriz. 12, 20 tane de öğrencimiz var. Üst taraf 20, 35, 45, 53, 55, 8, 63 notlar toplamı kişi sayısı 20. Bölme işleminin neticesi arkadaşlar 3,15'tir Denizli. Peki şimdi gelelim dördüncü sorumuza. Aşağıdaki doğrusal grafiklerden birincisinde zamana bağlı bir boya ustasının boyadığı duvarın metrekaresini görüyoruz. Yani usta 5 saat çalışıyor, 32 metrekare duvar örebiliyor. İkincisinde ise yine zamana bağlı olarak boyacının elinde kalan boya miktarını gösteriyormuş. Bakınız boya ustası 3 saat çalışmış ve 250'den 220'ye 30 kilogramlık bir boya harcamış. Buradan şu yorum yapabiliriz. 1 saatte 10 kilogram boya harcanmış diyebiliriz.
Peki. Şimdi istenen ifadeye bakalım. Boya ustası diyor 250 kilogram boyanın tamamıyla kaç metrekare duvar boyayabilir? Evet, 10 kilogram boyayı 1 saatte tüketiyorsa 250 kilogram boyayı 25 saatte arkadaşlar tüketecek demektir. Şimdi 25 saatte yapılan işe ben merak ediyorum. Birinci grafiğimizde verilen bilgi neydi? 5 saatte 32 metrekare duvar boyama işlemi vardı. O zaman benim ne yapmam lazım? 32 ile 5'i çarpmam lazım. Neden geldi 5? Şurada bakınız 5 katı olduğu için arkadaşlar. 25'e 5, 32 çarpı 5. Buradan da neticesi 160 metrekaredir. Peki gelelim 5. sorumuza. Bir sınıfta başkanlık seçimine 4 aday katılmıştır. Adayların oy kullanamadığı, bu seçimde aldıkları oy sayıları aşağıdaki sütun grafiğinde gösterilmiştir. Adaylar dışındaki tüm öğrenciler oy kullandığına göre sınıfın yüzde kaçı C adayına oy vermiştir? Şimdi bakalım. A adayına tabloya baktık. 8 kişi oy vermiş. B adayına 12 kişi oy vermiş. C adayına 9 kişi oy vermiş. Ve D adayına da 7 kişi oy vermiş. Oy verenlerin sayısına bakarsak 29, 36 kişi oy verenler bunlar. Şimdi burada şöyle bir arkadaşlar hata yapabiliriz. Adaylar dışındaki tüm öğrenciler oy kullanmış. Sınıfın yüzde kaçı C'ye oy vermiştir? 36 kişi de 9 kişi C'ye oy vermiştir deyip 4'te 1 %25 B şıkkı diyebiliriz. Ancak adaylar da bu sınıfın bireyleri. Yani toplam kişi sayı 36 değil, artı 4 de aday var. Toplam kişi sayısı 40 kişidir. Sınıfın yüzde kaçı diyor. 40 kişi var sınıfta. 9'u C'ye oy vermiş. O zaman ben bunun yüzdeliğini merak ediyorum dediğimde çözüme geçmek istersek 9 çarpı 100 eşittir x çarpı 40 olacaktır. 20'ye böldüm 40'ı 2, 100'ü 20'ye böldüm burası 5. Yani 5 çarpı 9 45'ten 2x, 2'ye bölersek 22,5, yani C şıkkı doğru cevaptır.
Peki gelelim 6 numaralı sorumuza. <clears throat> Aşağıda A ve B bitkilerinin yıllara göre boyca uzama miktarları verilmiştir. Buna göre kaçıncı yılda A ve B bitkilerin boyları eşit olur? Şimdi burada tabii hangisi A hangisi B dememiş. Biz herhangi birine A diyebiliriz, diğerine B diyebiliriz. Bizim istediğimiz ise şurası. Boylarının eşit olduğu yıl. Evet, kaçıncı yılda boylar eşit olmuştur? Biz bunu merak ediyoruz. Peki A bitkisiyle alakalı ne diyebiliriz? Baktığımızda A bitkisi burası. Ekildiğinde boyu 12'ymiş, 20'ye çıkmış. Yani 8 artmış. Kaç yılda? 4 yılda. O zaman A bitkisi 4 yılda 8 artarsa A bitkisi 1 yılda 2 santimetre uzar. Şimdi gelelim B bitkisine. 30'muş, 32 olmuş, B'de 2 artmış ama 4 yılda 2 artmış. 4 yılda 2 arttığına göre bu bitkimiz 4 yılda 2, 1 yılda 1 bölü 2 santimetre uzar diyebiliriz. Kaçıncı yılda boylar eşit olacak? Peki T yıl sonra boylar eşit olsun. A bitkisinin boyu 12. Her yıl 2 santim uzuyor. B bitkisinin boyu 30. Her yıl 1 bölü 2 santim uzuyor. 2T'den T bölü 2 çıkaracağım. 30'dan da 12 çıkaracağım. Evet, devam edecek olursak 2T eksi T bölü 2 3. T bölü 2 eşittir 18 dediğimizde 3 ve 18 bize 6'yı verdi. İçler dışlar çarpımından T'yi de 12 bulmuş olduk. Evet, 7 numaralı sorumuz. Özlem diyor her gün kumbarasından aynı miktarda para alarak harcamaktadır. Her gün aynı miktarda para alıyor. Aşağıdaki doğrusal grafikte kumbaradaki para miktarı ve harcadığı toplam para miktarı gösterilmiş. Verilenlere göre M'nin neye oranı isteniyor? Evet, her gün aynı miktarda. O zaman şöyle yapalım. Özlem her gün X lira harcasın. Burada bir şey dikkatimi çekiyor. 15. günde arkadaşlar dikkat ederseniz kumbarada kalan para miktarı ile harcanan para miktarının eşit olduğunu görüyoruz. Yani 15. günde Özlem toplamda 15 çarpı x lira para harcar. 600 lira parası var. Kalan parası da 600 eksi 15x olur. 15x sol tarafı 30x'in değeri 600'dür dersek Özlem'in bir günde harcamış olduğu paranın 20 lira olduğunu söyleyebiliriz. Peki ihtiyacım olan şey şurası, bakın 9. gün. 9. güne göre ben N'yi ve M'yi bulacağım. Peki 9 ile 20'yi çarparsam 180 yapar. 180 harcadığı paradır. Harcadığı para arkadaşlar şu kırmızı olan grafikte gösterilmiş. Demek ki N değerimiz 180 olmalı. Evet, mavi de kalan parayı gösteriyor. 600'de 180 harcadık. Demek ki 420 geriye kaldı. Bizim bulmamız gereken şey M'nin N'ye oranı, yani 420'nin 180'e oranı. Birer sıfır eleyelim. 42 bölü 18. 6'ya bölelim 7. 6'ya bölelim 3. Cevabımız Denizli. 8 numaralı sorumuz. Toplam ağırlığı 222 kilogram olan 3 farklı fasulye çeşidinin tamamı mavi, yeşil ve kırmızı torbalara dağıtılıyor. Aynı renk torbalar eşit ağırlıkta olup torbaların sayıca dağılımı aşağıdaki dairesel grafikte verilmiştir. Şurası mavi olsun, burası yeşil olsun, burası muhtemelen kırmızı olacaktı. Baskıdan dolayı biraz pembeye çalmış. Mavi torbaların ağırlıklık ortalaması M, yeşil renklilerin Y, kırmızıların K. Buradaki orantı M2 ile Y3 ile K'da 4 ile orantılı anlamına geliyor şurası. Evet, o zaman biz mavilere 2K diyelim. Yeşile 3K diyelim. Kırmızıya da 4K diyelim. Yeşil torbalara konulan fasulyenin toplam ağırlığı nedir diye soruluyor. Yine dairesel grafiğe gidelim. Şuradaki merkez açımızı gördük. 90, 150, 240, demek ki burası 120 derece. 90, 120, 150, 30'a bölünebilir. 30'a bölersek biz buraya 3x diyebiliriz. Kırmızılara 5x diyebiliriz. Mavilere de 4x diyebiliriz. Peki mavilerin toplam ağırlığı ne? Onu bir bakalım.
Evet. 4x 2k 8x K. Çünkü dairesel grafik neydi? Hatırlayalım bakalım. Aynı renk torbalar eşit ağırlıkta olup torbaların sayıca dağılımı arkadaşlar dairesel grafikte gösteriliyor. Torbaların ağırlık ortalaması, ortalamadan bahsediyorsak arkadaşlar ne yapacağız o zaman? Bunları çarparak toplam miktarı bulmaya çalışacağız. Yeşillere geliyorum şimdi. Yeşiller, evet, 3x tane torba var. Ortalama 3K. Buradan 9xK toplam ağırlık elde ettim. Kırmızı, evet, sayıca 5x ortalaması 4K ağırlık ortalaması. Buradan da 20xK geldi. Topladık. 37xK. Toplam ağırlığımız 222 idi. Soruda şurada verili bu bilgi. Bunu henüz kullanmamıştık. Her iki tarafı da 37'ye böldüğümüzde XK'nın değerini 6 bulmuş oluyoruz. Peki bize yeşil torbalar soruluyordu. Yeşil rengi kullanalım. Yeşiller 9xK imiş. XK da 6 olduğuna göre 9 ve 6'yı çarptık. 54 geldi. Cevap Ceyhan. Peki 9 numaralı sorumuz. Bir mum problemi. Boyları eşit iki farklı yapıdaki mumun zamana bağlı olarak uzunluklarının değişimi aşağıdaki grafikte gösterilmiştir. Evet, boylar eşit. Biri 5 saatte, biri 8 saatte tamamen bitiyor. Mumlar diyor yakıldıktan kaç saat sonra bu mumların boylar oranı 2 bölü 3 olur. Şöyle arkadaşlar boylar eşit olacağına göre böyle bir mum düşünelim. Şöyle yansın. Yansın geceler. Şunu şöyle yapalım. Şimdi bu 5 saatte biten mum olsun. Bu da 8 saatte biten mum olsun. En küçük ortak katlarına göre hareket edecek olursak ben buna 40x diyeceğim uzunluğuna, buna da 40x demek durumundayım. Peki T saat sonra kalan boyları diyelim bakalım. 5 saatte biten mum her saat 8x kadar erime yapar. Her saat 8x erime yapacağına göre boyu 40x azalıyor. Nasıl azalıyor? Saatte 8x kadar azalıyor. Diğeri 8 saatte bitiyor. Boyu 40x azalıyor. Her saat ne yapıyor? 5x kadar azalıyor. Belli bir zaman geçecek. Kalan boylar oranı 2 bölü 3 olacak. Evet, 2 birim olan üstte. Birinden 2 birim, birinden 3 birim kalıyor. 2 birim kalan hızlı bitendir. O zaman 40x eksi 8xt yukarıya yazıyorum. 40x eksi 5xt'yi de aşağıya yazıyorum ve çapraz çarpım yapıyorum. 120x eksi 3 ile çarptım 24xt 80x eksi 10xt. 80'i sol tarafa attım 40x. Eksi 24 sağ tarafa artı 24. Ondan çıkarttık 14xt. X'lere bay bay yapalım. X'ler gitti. Evet, 40 eşittir 14 T geldi. Yani T demek ki buradan 40 bölü 14'tür. 2'ye bölersek 20, 2'ye bölersek 7 gelecektir. Bu da C şıkkında verilmiştir. 10 numaralı sorumuz. Bir fabrikada üretilen toplam 72.000 adet K, L ve M model telefonun üretim miktarlarının dağılımı daire grafiğiyle, her model telefonun satış oranı yüzde olarak sütun grafiği ile verilmiştir. Üretilen 3 model telefonun 24.000 tanesi satılmıştır. Buna göre A'nın değerini merak ediyoruz. Yine şuradaki merkez açıya gidelim. 60, 80, 140 çıkarttık 360'tan burası 220 derece yaptı. Peki bilinmeyenlere bir şeyler söyleyelim. 60, 80, 220, 20'nin katı K'dan o zaman 20'ye böldüm 3K kadar K telefonundan, 4K kadar L telefonundan, 11K kadar da M telefonundan. O zaman ne yapılacak? Üretilecek. Çünkü bir fabrikada üretilen toplam 72.000 adet KLM model telefon üretim miktarları dağılımı daire grafiğiyle gösterilmişti. Ben arkadaşlar 3K, 4K ve 11K'yı toplarsam 18K yapar. Bu da toplam üretilen telefon sayısı yani 72.000'dir. 4 çarpı 18 72.000 olacağına göre K'nın değeri 4000'dir. Buradan K marka telefon adedi 3K'dan 12.000. L marka telefon adedi 4K'dan 16.000. M marka telefon adedi de 11K'dan 44.000. Evet. Biz A'yı merak ediyoruz. Şurada bakınız A'yı vermiş. 24.000 tane satılmış. Şimdi ne anlıyorum buradan? K marka telefonların %60'ı satılıyor. %60'ı 7200. L marka telefonların %50'si, yarısı 16.000 yarısı 8.000. 8.000'de bu satıldı. Bu satıştan arkadaşlar 15.200 elde edildi. Toplam 24.000 satılmıştı. 24.000'den de 15.200'ü çıkarırsak demek ki M marka telefondan 8.800 tane satılmıştır. Şimdi orantıya gelelim. M marka telefondan 44.000 tane üretildi. Bunun yüzde A'sı, A'yı burada belirtmiş. Yüzde A'sı demek ki 8.800 yapıyor. Bize A lazım. 2 sıfırı buradan, 2 sıfırı buradan götürelim. 1 sıfır da 1 sıfır buradan götürelim. 44'e bölelim. Burası 1 olsun. 44'e bölelim. Burası da arkadaşlar 20 olsun. A'nın değeri sorulduğu için de cevap E şıkkında karşımıza gelsin. Peki. Geldik 11 numaralı soruya. Yukarıdaki dairesel grafik bir tatil köyünün A, B ve C etaplarındaki konut sayılarını, sütun grafiği ise her etapta satılan konutların yüzdesini göstermekte. A etabının tamamı satılmış %100. Grafik bunu gösteriyor. B'de satılmayan 24 var. C satılan 6. A etabına toplam diyor kaç konut vardır? Yine merkez açıyla başlayalım. Buradaki merkez açımız 120, 90, 210'dan 150 derece burası olsun. Evet. Dairesel grafiğimiz konut sayılarını gösteriyordu. Yine 30, 120, 150'yi 30'a bölersek demek ki C'de 3x kadar, B'de 4x kadar, A'da da 5x kadar konutumuz var. Şimdi nereden başlayalım? C'den başlayalım. Arkadaşlar C'de 3x kadar konut var. Bunun diyor yüzde K'sı grafikte öyle satılmış. Bu da 6 yapıyormuş yüzde K'sı. 3 ile 6 2 yaparsa 100'ü de karşıya atarsam X ve K çarpımına ben 200 diyebilirim. Bu bilgi kalsın burada. Şimdi nereye gelelim? Şimdi B'ye gelelim. B'de 4x konutumuz var. 4x konut. Bunun yüzde K artı 20'si satılıyor. 24 tane satılamadığına göre satılanların sayısına ben 4x eksi 24 diyebilirim.
Şimdi işlemlerimizi yapalım bakalım. 4x k artı 80x bölü 100'ü karşıya atayım. 400x eksi 2400. Evet. XK değerimiz 200'dü. Buradan 800 artı 80x eşittir 400x eksi 2400. Şöyle çekelim. Evet. Buradan 3200 eşittir 320x dersek x'in değerini 10 olarak bulmuş oluruz. Peki A etabında toplam kaç konut vardı? Toplam konut sayısı bakınız A'da 5x'ti. X'te 10 olarak bulduğumuza göre cevap 50 olacaktır. Ve 12 numaralı sorumuza geldik. Bir diyet programına katılan Asya, Bülent ve Cenk zayıflamaya karar veriyorlar. Sütun grafiğinde bu kişilerin kaybettikleri ağırlıkların yüzdeleri verilmiş. Evet. A %20 kaybetmiş, B yarısını %50 kaybetmiş, C %30 kaybetmiş. Daire grafiğinde ise zayıfladıktan sonra toplam ağırlıklarının grafiği verilmiş. Pekala, B'nin merkez açısına bakacak olursak 120, 140, 260'tan buraya biz 100 derece diyebiliriz. Hemen 100, 120, 140, 20'ye bölersem 5. Demek ki son durumda B'nin ağırlığı 5x, A'nın ağırlığı 120 bölü 20'den 6x, C'ye de arkadaşlar 20'ye versem 7x diyebilirim. Evet, zayıfladıktan sonra A 6x, B 5x, C de 7x'miş. Zayıflama sürecinde bu 3 kişinin toplam ağırlık kaybı 95 kilogram olduğuna göre başlangıçtaki ağırlıklar toplamı diyor. Acaba neye eşittir? Şimdi A ile başlayalım. Arkadaşlar A'nın başlangıçtaki ağırlığını bilmiyorum. A %20 kaybettiğine göre demek %80'ini muhafaza ediyor. Ve A'nın %80'i ne yapıyor? Grafiğe bakarsak derse grafiği 6x olduğu bize söyleniyor. Şimdi buradaki işlemimizi gerçekleştirelim bakalım. Ne olacak? 20'ye bölersem 4 olacak. 20'ye bölersem 5 olacak. 4A eşittir 30x dersek A buradan 7.5x gelecek. Başlangıçtaki A'nın ağırlığı bu.
Pekala, B'ye geliyorum arkadaşlar. B %50'sini kaybediyor. %50'si kendisine kalıyor. Ve bu da 5x olduğuna göre arkadaşlar B'ye de ne yapabiliriz? Başlangıçtaki ağırlığına 10x diyebiliriz. Evet, C'ye gelelim. C ağırlığın %30'unu kaybediyor. Yani %70'i kendisine kalıyor. Bu da 7x olduğuna göre demek ki C de başlangıçta 10x ağırlığa sahipti. Peki kaybolan ağırlıklara bakmamız gerekiyor. A 1.5x kaybetti. B 5x kaybetti. C de 3x kaybetti. Evet, 9,5x eşittir 95 kilogram olduğuna göre x'in değerini biz 10 bulmuş olduk. Başlangıçtaki ağırlıklar toplamı isteniyor. Evet, hemen şuraya gelelim. A 7,5x, B 10x, C de 10x, 10, 10, 20, 27.5x. X'i de biz 10 olarak bulmuştuk. Demek ki başlangıçtaki ağırlıklar toplamı da 275 olacaktır. Bu testimizi bitirmiş olduk. Görüşmek üzere. Hepinize iyi günler.